Bizler A D E C'te farklı bir şekilde çalışıyoruz. Ürünlerimizi kullanırken, müşteri hizmetlerimizle görüşürken veya kampüsümüzü ziyaret ettiğinizde bu farklılığı hissedebilirsiniz. A D E C'in kurucuları olan Ken ve Joan Austin, başlangıçtan itibaren dünya genelindeki diş hekimlerinin yaşamlarında gerçek bir fark yaratmaya amaçladılar. En iyi olanı daha da iyi yapmak. İnsanlara sorunlarına eğilmeyi vurgulayarak ilgiye dayalı bir kalite kültürü yarattılar. A D E C'in en iyi olanı daha da iyi yapma hedefi yenilikleri de teşvik eder. A D E C'in ürün tasarımcıları ve mühendisleri dental ekipmanların geliştirilmesi için sürekli olarak yeni yöntemler aramaktadır. Hasta ve diş hekimleri için daha fazla konfor sağlıyor ve muayenehanedeki verimliliği yükseltiyoruz. Geliştirdiğimiz ürünlerde dental ekibin ihtiyaçlarını temel alıyor, yenilikçi, kalıcı ve kolay çözümler sunuyoruz. A D E C'in güvenilirliğini benzersiz kılan etmenlerden birisi de gelişmiş üretim sürecidir. Üretimin başından sonuna kadar kaliteyi korumak için A D E C ürünlerinde kullanılan çoğu bileşen A D E C çalışanları tarafından üretilmektedir. Üretim süreci ham maddelerden başlar, her bileşen için en iyi malzemeler dikkatle seçilir. Ham maddeler kusursuz bir şekilde işlenir, sorunsuz oldukları dikkatle incelenir ve montaj için hazırlanırlar. Daha yüksek bir dayanıklılık için metal bileşenlere ekstra güçlü bir toz kaplama uygularız. A D E C'te kaliteyi daha da yükseltmek için yalın üretim yöntemini kullanıyoruz. Bu sırayla montaj işlemi sorunları çözmeyi ve hataların azaltılmasını kolaylaştırmaktadır. A D E C'te hiçbir ayrıntı önemsiz değildir. Döşemelerimizin yıllarca sağlam kalması için çift dikiş kullanırız. En yüksek kalite standartlarımızı karşıladığından emin olmak için hortumlarımızı da kendimiz üretiyoruz. Ve muayenehane eşyalarının üretiminde muayenehanenin özel ihtiyaçlarını göz önüne alarak dolaplarımızı elle imal ediyoruz. Örneğin katı yüzeyli lavabo ve tezgah mükemmel şekilde birleşerek arka panoya kadar düz bir yüzey oluşturur. Böylece yüzey asepsisi ve temizleme kolaylaşır. A D E C'i farklı kılan diğer bir özellik de zorlu test işlemleridir. Ürünleri minimum teknik özellikleri için test etmek yerine ürün bozuluncaya kadar test işlemini sürdürürüz. Bu sayede hassas noktaları belirleyip bunları geliştirmeyi sürdürürüz. Sonuç olarak kalıcı olan güvenilir bir ekipman yaratırız. Ancak A D E C'in gerçek farkı kendini adamış olan A D E C çalışanlarıdır.
I am the A D E C difference.
Çalışanları en iyi olanı daha da iyi yapma görevlerini sürekli olarak yerine getirirler.
I am the A D E C difference.
Kalitenin başladığı ve bittiği yer departmanlar değil, insanlardır.
I am the A D E C difference.
Çalışanlar sürekli gelişimi sahiplenmenin ve bağlılığın mükemmel gururunu yaşar.
I am the A D E C difference.
I am the A D E C difference.
Dünya genelindeki diş hekimlerinin, kliniklerin ve okulların A D E C ekipmanlarına güvenmesinin nedeni A D E C'in farkıdır. A D E C ürünlerinin sizin çalışmalarınızda yaratacağı gerçek değişimi keşfedin. Daha fazla bilgi almak için yetkili yerel A D E C satıcınızla görüşün veya A D E C nokta com adresine gidin.